Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde trigonometri konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle trigonometrik oranlarla başlıyoruz. Şimdi bir dik üçgende, dik üçgen neydi? Bir açısı 90 derece olan üçgene biz dik üçgen diyorduk. Bir dik üçgende bakın sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant değerlerini bulmayı göreceğiz. Öncelikle bu değerleri bulmamız için bizim bir dik üçgen olması lazım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sinüs alfa demek, bakın açımız alfa. Açının karşı dik kenar uzunluğu, yani A bölü B diyoruz. Yani hipotenüs diyoruz. A bölü B. İşte kos alfa demek alfanın komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs demek. Bakın buradan ne diyoruz? C bölü B diyoruz. Sonra tanjant alfaya geldiğimizde tanjant alfa açının karşı dik kenar uzunluğu bölü komşu dik kenar uzunluğu. Yani ne diyeceğiz buradan? A bölü C diyeceğiz. Kotanjant alfa da tam tersi, tanjant alfanın tam tersi olacak. Komşu dik kenar uzunluğu bölü karşı dik kenar uzunluğu, yani bu da C bölü A olacak diyoruz. Şimdi burada şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Sinüs ve kosinüste bakın hep dik kenar bölü hipotenüs var. Tanjant ve kotanjantta dik kenarların oranı var. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle basit örnekler. Öncelikle bir dik üçgende mesela 3, 4, 5 üçgenimiz var. Bu kenarın 4 olduğunu biliyoruz. O zaman buradan mesela sinüs alfa değerini soruyor. O zaman bakıyorum açının karşı dik kenarı 3, hipotenüs 5. Hemen 3 bölü 5 diyorum. Kos alfaya bakıyorum. Komşu bölü hipotenüs. O zaman 4 bölü 5 değeriymiş. Tanjant alfaya baktığımızda bakın karşı bölü komşu dik kenar 3 bölü 4'müş. Kotanjant alfaya baktığımızda o da tam tersi olacak. 4 bölü 3 değerini bulmuş oluyoruz. Aynı şekilde bakın yine diğer bir örnek, basit bir örnek. Bakıyorum 5, 12, 13. Tabi burada özel üçgenler verilmiş. Hani farklı uzunluklar vermiş olsaydı neyi kullanacaktık burada? Pisagor bağıntısını kullanacaktık. Şimdi ben burada özel üçgenler olduğu için hemen kenarları yazıyorum. Şimdi bakıyoruz burada sinüs alfaya bakıyorum. Karşı dik kenar 5, hipotenüs 13, 5 bölü 13'müş. Kos alfaya bakıyorum. Bak açının komşu dik kenarı 12, hipotenüs 13. O zaman 12 bölü 13 diyorum. Tanjant alfaya bakacağım gençler. Alfanın karşı dik kenarı 5. Bak komşusu 12. 5 bölü 12 olmuş olacak. Kotanjant alfa da bunun tam tersi olacak. Yani 12 bölü 5 olacak diyoruz. Diğer bir örneğimiz. Bakın birim karelerden oluşmuş şekilde tanjant alfa ile kotanjant beta'nın değerini soruyor. Şimdi birim karelerden oluşmuş diyorsa ben bileceğim ki burada bütün kenarlar hani birer birim olmuş olacak. Şimdi buradaki bütün çizgiler birbirine paralel olduğuna göre o zaman ben buradan şunu yapıyorum, bakın yöndeş açılar, bu açı alfa ise o zaman buradaki açımız da ne olacak? Alfa olacak. Şimdi tanjant alfa demiş. Alfanın bakın şuradaki dik üçgenimize bakacağız. Burası kaç birim? 4 birim. Burası kaç birim? 1 birim. O zaman karşı bölü komşu. O zaman tanjant alfa değerimiz neymiş? 4'müş.
Sonra bakıyorum kotanjant beta demiş. Yine yöndeş açılar, bakın bu çizgiyle bu çizgi paralel olduğu için yöndeş açılar. Bu açı beta ise o zaman buradaki açımız da beta oldu. Şimdi bakıyorum kotanjant neydi? Komşu bölü karşıydı. Yani buradaki bak komşu uzunluk 2 birim bölü karşısı da 4 birim. Yani 2 bölü 4 oldu. O zaman buradan 4 artı 1 bölü 2 yani ne yapacak gençler? 9 bölü 2 birim yapmış olacak diyoruz. Diğer bir örneğimiz. Bakın şekil 1'de zeminle alfa derece açı yapan 10 birim uzunluğundaki çubuk. Şekil 2'deki gibi bir birim aşağı kaydırıldığında tanjant alfa 3 4 bölü 3 ise tanjant beta değeri ne olur diye sormuş. Şimdi bakıyoruz gençler burada. Birinci şekilde tanjant alfa değerimiz 4 bölü 3'müş. O zaman ben bakın şuradaki dik üçgene bakacağım. Ben buraya 4K diyecek olursam şuradaki uzunluğumuz ne olur? 3K olur. Bakın 3'ün katı, 4'ün katı, 5'in katı. Yani özel üçgen olduğu için. Özel üçgen olmasaydı ne yapacaktık? Buradan Pisagor yapıp yine K değerini bulacaktık. Demek ki bu 6, 8, 10 üçgeniymiş. Hani 6, 8, 10 üçgeni 3K, 4K, 5K, K2 çıkıyor. Demek ki burası 6 birim, 4K da 8 birimmiş. Şimdi gençler burada diyor ki çubuk 2 birim kaydırıldığında bakın buradayken zeminden yüksekliği bu noktanın 8 birimdi. 2 birim aşağı kaydırırsam o zaman burası ne olur? 6 birim olur. Zaten çubuğun boyu değişmedi. 10 birimdi. O zaman burası ne oldu? 8 birim oldu. Yine 6, 8, 10 üçgen oldu. Bize buradaki tanjant beta değerini soruyormuş. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani ne olacak gençler buradan? 6 bölü 8 olacak. Yani 3 bölü 4 olacak diyoruz. Diğer bir örneğimiz bakın. <clears throat> Alfa dar açı demiş. Yani 0 ile 90 derece arasında bir açıymış. Sinüs alfa değerimiz 3 bölü 5 ise tanjant alfa değerimiz nedir diye sormuş. Bu tarz sorularda hemen şöyle bakın bir dik üçgen çiziyoruz gençler. Dik üçgen çizdiğimizde sinüs alfa ne demekti? Karşı bölü hipotenüs demekti. Alfamız bu açı olsun. Alfanın karşısında 3 birim varsa hipotenüsümüz 5 birimmiş. Yine bakın özel bir üçgen olduğu için 3, 4, 5 üçgenidir diyorum buna. Özel üçgen olmasaydı ne yapacaktık? Yine Pisagor'dan bulmuş olacaktık. O zaman devam ediyorum. Bize tanjant alfayı sormuş. Bakın tanjant alfada karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani 3 bölü 4'müş. Tanjant alfa değerimizi 3 bölü 4 birim bulmuş oluyoruz. Diğer yine benzer bir örnek bakın. Yine alfamız dar açıymış 0 ile 90 derece arasında. Tanjant alfa değeri 5 bölü 12 ise kosinüs alfa değerimiz nedir diye sormuş. Hemen yine bakın bir dik üçgen çiziyorum. Herhangi bir açısına alfa diyorum. Şimdi tanjant alfa karşı bölü komşu, yani şu şekilde yazabilirim. 5 bölü 12'ymiş. Karşı bölü komşu. Yine özel bir üçgen bakın. 5, 12, 13 bulurum burayı. Pisagor'da kullanabilirdim. Bize neyi soruyormuş? Kos alfayı soruyormuş. Bakın neydi kos alfa? Açının komşu dik kenarı bölü hipotenüstü. Sinüs ve kosinüste hep ne var? Bölü hipotenüs var. Onun da değeri ne olur? 12 bölü 13 olur diyoruz. Evet, diğer bir örneğimiz.
Yine alfamız dar açı, kotanjant alfa değerini vermiş. Burada da bize kos alfa eksi sin alfa bölü sin alfanın değerini sormuş. Şimdi bakıyoruz burada gençler. Yine ne yapacağız burada? Yine bir dik üçgen çizeceğim. Bakın dik üçgenimizi çizdim. Herhangi bir açısına alfa dedim. Kotanjant alfa neydi? Komşu bölü karşıydı. Yani bu 2 ise buranın 1 olması lazım ki 2 bölü 1 kotanjant alfayı versin. O zaman gençler buradan şöyle bir Pisagor yapabiliriz. Bakın şuradaki ben herhangi yani hipotenüse bir sayı verdiğim zaman a dediğim zaman işte 2'nin karesiyle 1'in karesini topladığım zaman a kareyi verecekmiş. Bakın burası a olacak. Buradan 4 geldi, 1 geldi. A kareyi ne buldum? 5 buldum. O zaman a değerimiz ne oldu? Kök 5 oldu. Demek ki hipotenüsümüz kök 5'miş. Veya diyoruz ki biri diğerinin 2 katıysa küçük olanın kök 5 katı deyip direkt olarak da yazabiliriz. Şimdi bakıyorum bana burada neleri sormuş. Bunu sadeleştirip de yapabiliriz diyeceğim ama onları daha göstermediğimiz için değerlerini yazıp bulacağım. Hani buradan cos alfa bölü sin alfanın değerini yazıp işte hani bunu ayırdığımız zaman işte bu ne yapacak? Kotanjant alfa eksi 1 şeklinde de yapabiliriz. Fakat biz bunu kullanmıyoruz. Sadece buradaki değerleri yazacağız. Şimdi cos alfa değerini yazıyorum gençler. Cos alfa 2 bölü kök 5. Hemen getirip yerine yazıyorum. Bakın 2 bölü kök 5. Eksi sin alfa değerini yazıyorum. O da 1 bölü kök 5. Bölü diyorum. Sin alfa değerini soruyor yine tekrar. Sin alfa değeri de zaten 1 bölü kök 5'ti. Bakıyorum. Buradan paydalar aynı olduğu için 1 bölü kök 5 gelir. Buradan da zaten 1 bölü kök 5 geliyor. Oranları ne olacak? 1 olacak diyoruz. Diğer bir örneğimiz. Bakın. Alfa ile beta'nın toplamı 90 dereceymiş. Yani alfa ve beta tümler açılarmış. Tanjant alfanın değerini vermiş. Yine bakın ben buradan şöyle bir yine dik üçgen çiziyorum. Herhangi bir açıya alfa dersem diğer açıda ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Çünkü toplamları 90 dereceymiş. Şimdi tanjant alfa değeri 3 bölü 4'müş. Hemen yazıyorum bakın alfanın karşısı 3 birimse komşusu 4 birimmiş. Yine özel üçgen oluştu. 3, 4, 5 üçgen oluştu. Şimdi bize neyi soruyormuş burada? Sinüs beta'yı soruyormuş. O zaman hemen beta'ya geçiyorum. Sinüs beta neydi? Açının karşı dik kenarı yani 4 bölü hipotenüstü. O da 4 bölü 5'miş diyoruz. Diğer kısmımızda gençler şunu yapacağız. Bakın şimdi burada dik üçgende <clears throat> oranları vermiştik. İşte sinüs alfa A bölü B idi. Bakın kosinüs alfa neydi? C bölü B idi. Tanjant alfa değerimiz işte A bölü C idi. Kotanjant alfa da tersi C bölü A idi. Şimdi ben buradan şunlara bakacağım gençler. Şimdi bakın burada sinüs alfa ile kosinüs alfayı birbirine oranladığımı düşünün. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa yapalım. Yani sinüs alfayı kosinüs alfaya böldüğümde, bakın böldüğümde ne çıkıyor? Yani A bölü B'yi C bölü B'ye bölmüş oluyorum. B'ler götürür ne olur? A bölü C kalır. Peki biz tanjant alfaya ne diyorduk? Zaten A bölü C diyorduk. O zaman tanjant alfa değeri neymiş? Sinüs alfa bölü kosinüs alfaymış gençler.
Zaten kotanjant tersiydi veya şuradan da yapabiliriz. Bakın şimdi. Ben buradan kosinüsü sinüs oranladığımı düşünün. Yani C bölü B'yi A bölü B'ye bölersem, yani C bölü B'yi A bölü B'ye bölersem B'ler götürdü, C bölü A oldu mu? Peki biz neye C bölü A diyorduk? Kot alfaya diyorduk. Kotanjant alfaya. Demek ki bu da neymiş? Kosinüs alfa bölü sinüs alfa değeriymiş. Şimdi gençler burada bakın iki tane özellikle soru çözümlerimizde işe yarayacak bakın iki tane kural bulmuş oluyoruz. Şimdi şu iki sonucu çarptığımı düşünün veya şuradan çarptığınızı düşünün. Bakın tanjant alfa ile kotanjant alfayı çarpıyorum. Dolayısıyla A bölü C ile C bölü A'yı çarpmış oluyorum. Buradan bak C'ler sadeleşecek, A'lar sadeleşecek. Hani A bölü C ile C bölü A'yı çarptığımı düşünün. Bak sadeleşti. Ne kaldı? 1 kaldı. O zaman ben burada şunu kesinlikle bilmem gerekiyor. Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı her zaman neymiş? 1'miş diyoruz gençler. Bunu çok kullanacağız. Sonra burada yine sekant ve kosekant alfa diye değerlerimiz var. Onları bilmemiz gerekiyor. İşte sekant alfa 1 bölü kos alfa demektir. Kosekant alfa da 1 bölü sin alfa demektir. Yani bunlar biraz karıştırılabiliyor. Şöyle aklınızda kalabilir. Bakın sec C ile başladı. Diğeri de zaten ters olacak. Sinüs alfa olacak diye aklınızda kalabilir. Şimdi devam ediyoruz. Burada dik üçgende bakın Pisagor bağıntısı neydi? Dik kenarların karelerini toplarsam bakın A kare ile C kareyi toplarsam hipotenüsün karesini verecekti. Burada Pisagor bağıntımız vardı. Sonra gençler burada şöyle yapacağız. Bak A kare ile C kareyi topladım, B kareyi verdi. Ben buradan A yerine B çarpı sin alfa yazabilir miyim? Bakın B çarpı sin alfa yazabilirim. A yerine yazdım. Artı C yerine B çarpı kos alfa yazabilirim. Bakın onu da yazdım. Karesini aldım. Eşittir ne oldu? B kare oldu. Şimdi bak şunları açtığımı düşünün. B'nin karesi geliyor. Sinüs alfanın karesi geliyor. Biz sinüs alfanın karesini sin kare alfa diye gösteriyoruz gençler. Artı bunun karesini alıyorum. Bak B kare geldi. Çarpı kos alfanın karesinde nasıl yazacağım o zaman? Kos kare alfa diye yazacağım. Eşittir B kareymiş. Buradan bakın B karelerin sadeleştiğini görebiliriz. Yani B kare parantezini alırsam. Geriye ne kaldı? Sin kare alfa ile kos kare alfa 1 oldu. O zaman benim burada yine kullanmam gereken bakın eşitliklerden bir tanesi sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamı her zaman neymiş? 1 birimmiş. Bir açının tanjantı ile kotanjantının çarpımı 1. Bir açının sinüsü ile kosinüsünün kareleri toplamı da 1. Hani bunlar soru çözümlerimizde işe yarayacak kurallarımız. Evet, örnek 3 sinüs x eşittir 4 kosinüs x ise sinüs x nedir diye sormuş. Öncelikle gençler bakın buradan bir oran orantı yapacağız. Şöyle sinüs x'i kosinüs x'e bölersem sinüs x'i Kosinüs x'e bölersem o da 4 bölü 3'e eşit olur mu? Olur. Peki sinüs x bölü kosinüs x değeri neydi? Tanjant x'ti gençler. Tanjant x değerimiz neymiş? 4 bölü 3'müş. Bizden sinüs x'i soruyor. O zaman bakın hemen ne yapıyorduk? Bir tane dik üçgen çiziyorduk. Herhangi bir açıya x açısı diyecek olursam neydi tanjant x? Karşı bölü komşuydu. Yani 4 bölü 3'müş. 3, 4, 5 üçgenimiz var. Bakın 5'i de buldum. Bize neyi soruyormuş? Sinüs x'i soruyormuş. Bakıyorum. Sinüs x neydi gençler? Karşı bölü hipotenüstü. Onun da değeri 4 bölü 5'miş diyoruz. Yine aynı mantıkta bir örnek bakın. Yine alfamız dar açı burada. Burada bir denklem vermiş bize. Kotanjant alfa değeri nedir diye soruyor. Bu tür soruda ne yapmam lazım benim? Sadeleştirme işlemi yapmam lazım. Onun için de içler dışlar çarpımı yapacağım. Bakın şimdi şöyle bir içler dışlar çarpımı yapacak olursam 3 ile çarpıyorum. 3 sin alfa eksi 3 kos alfa oldu mu? Oldu. 2 ile çarpıyorum. Bakın 2 kos alfa artı 2 tane sin alfa. Şimdi aynı cinsten olanları bir tarafta toplayacağım. 2 sin alfayı diğer tarafa alırsam ne olur? Sinüs alfa olur. Eşittir. Eksi 3 alfayı diğer tarafa alırsam ne olur? 5 kos alfa olur. Şimdi bakacağız gençler buradan. Hani sin alfayı kos alfaya bölersem ne yapar? Sin alfayı kos alfaya bölersem tanjant alfa yapar. Bunda da değeri 5 bölü 1'den hani 5 olacakmış. O zaman ben buradan hemen bakın işlem yapacağım buradan. Hemen bir dik üçgen çiziyorum. Hatta dik üçgen çizmeye de gerek yok ama hani başka bir oran sormuş olsaydı onu da bu şekilde yapacaktık. Hani alfa 5, yani alfa dedim. Alfanın karşısı 5, komşusu 1. Zaten kotanjant alfayı soruyormuş gençler. Kotanjant alfa da 1 bölü 5 olur. Yani bunun tersini de alabilirdik direkt. 1 bölü 5. Ama bize hani kosinüs alfa nedir filan gibi sormuş olsaydı da o zaman buradan dik üçgeni çizip hipotenüsü bulup ona göre işlem yapabilirdik. Şimdi diğer bir örneğimiz. Bakıyoruz şimdi. Tanjant 40 ile kotanjant 40'ın çarpımını sormuş. Diyeceksiniz ki ya hocam biz bunların değerini nereden bilelim? Biz şunu biliyoruz bakın. Aynı açının tanjantı ile kotanjantının çarpımı 1'di. Demek ki üst taraf 1'miş. Şimdi bakıyorum. Altta da yine tanjant 20 ile kotanjant 20'nin çarpımı var. Bunlar da aynı açı. O zaman bunların da çarpımı 1 olacak. O zaman 2 çarpı 1. Demek ki ne oldu? 1 bölü 2 oldu. Bizim cevabımız 1 bölü 2'ymiş diyoruz gençler. Diğer bir örneğimiz. Bize şöyle bir ifade vermiş. En sade şekli nedir diye soruyor. O zaman bunu sadeleştireceğiz. Bakın şimdi 1 artı tanjant alfa demek sinüs alfa bölü kosinüs alfa demekti. Bakın. Tabi bir de karesini almış. O zaman biz de sin kare alfa bölü kos kare alfa diye yazabiliriz. Bölü 1 artı kotanjant kare alfa demiş. Kotanjant alfa da neydi gençler? Kos kare alfa bölü sin kare alfa diye ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Şimdi tekrar düzenleme yapıyorum. Bak bunu toplayacağım. Hani kos kare alfa ile 1'i çarptım, topladım. Ne oldu? Kos kare alfa artı sin kare alfa bölü ne oldu? Kos kare alfa oldu. Bölü diyorum tekrar. Alt tarafta işlem yapıyorum. Bak 1 ile çarptım. Sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa bölü sin kare alfa oldu. Şimdi tekrar bir işlem daha yapacağım. Bakın gençler. Üst taraf ne oldu? 1 oldu. Burada bakın şu alttaki işlemin pay kısmı ne oldu? Yine 1 oldu. O zaman burada işlemimiz ne oldu? Bakın 1 bölü kosinüs kare alfa bölü 1 bölü sin kare alfa diye yazabilirim. Buradan yine bir ne yapacağız? Bölme işlemi yazacağız. Bakın birinci aynen yazılıyordu. Sonra ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Buradan bak sin alfa bölü kos alfa geldi mi? Geldi. Sin alfa bölü kos alfa neydi? Tanjant alfaydı. O zaman bakın kareleri var. O zaman tanjant kare alfaya eşitmiş diyoruz. Bunun en sade şekli neymiş? Buymuş diyeceğiz. Evet, yine bakın bir örneğimiz. Yine burada en sade şeklini soruyor bize. Hemen ne yapmamız gerekiyor? Bakın şimdi 1 bölü kosinüs kare alfa varmış. Eksi diyorum. Şimdi buna baktığım zaman bu sinüs alfa bölü kos alfaydı. Tanjant alfa. Karesi alındığı için o zaman sin kare alfa bölü kos kare alfa diye ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi devam ediyorum. Üst tarafta 1 eksi sinüs kare alfa oldu. Alt tarafta da ortak paranteze aldık. Yani ortak payda yazdık. Kos kare alfa oldu. Şimdi gençler burada bakın ne yapmamız gerekiyor. Şimdi bu ifade neye eşit? Bu ifade neye eşit? Hani bunu şöyle de söyleyebiliriz. Bu tür sadeleştirme sorularında bir yerine biz hani sinüs kare alfa ile kosinüs kare alfanın toplamı 1'di. Ben burada bir yerine sin kare alfa artı kos kare alfa yazabilirim. Veya buradan şunu da bilebilirsiniz. Bakın sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamı 1'di. O zaman bak sin kare alfayı diğer tarafa alırsam kos kare alfa değerim neymiş? 1 eksi sin kare alfaymış. O zaman bunu da bilebilirsiniz. Hani bu soru çözdükçe zihninizde oturacak bir olay. Hani 1 eksi sin kare alfa gördüğünüz yere kos kare alfa yazabilirsiniz. Kosinüs kare alfa bölü yine kos kare alfa. O da ne yaptı? 1 yaptı. Demek ki bu ifadenin en sade şekli 1'miş diyoruz. Şimdi diğer bir örnek bakın. Bir açının sinüsüyle kosinüsünün toplamı 4 bölü 3 ise sinüsüyle kosinüsünün çarpımı nedir diye sormuş. Şimdi gençler bu şuna benziyor. Hani iki tane sayı değerimiz var. Mesela x ve y. X artı y'nin toplamı 4 bölü 3'müş. X ile y'nin çarpımı nedir diye sorular vardı. Burada aslında ne yapıyoruz? İki sayının toplamının hani karesini alacağız. Mesela buradan şöyle yaptığımı düşünün. Sinüs alfa ile kosinüs alfanın şöyle parantez karesini aldığımı düşünün gençler.
Bunun açılımı neydi? Birincinin karesiydi. Hemen yazıyorum bak, sin kare alfa. Artı ikincinin karesi artı kos kare alfa. Sonra neydi? Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. Yani 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfaydı. Şimdi bakıyoruz gençler, burada yerlerine yazacağız. Toplamları zaten 4 bölü 3'tü. Getirip yerine yazarsam, hani şuradan 4 bölü 3 yazarsam karesi ne olur? 16 bölü 9 olur. Eşittir diyorum. Bakın şurada sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamı 1'di. Getirip yerine yazdım. Artı 2 tane sin alfa çarpı kos alfa oldu mu? Oldu. O zaman bak buradan hemen ne yapacağım ben buradan? 16 bölü 9'dan 1'i çıkarırsam 2 sin alfa çarpı kos alfaya eşit oldu mu? Oldu. Şimdi buradan işlemi yapıyorum. Bak 9 ile 1'i çarpıyorum 9. 16 eksi 9 ne yaptı? 7 bölü 9 yaptı. O da 2 tane sin alfa çarpı kos alfaymış. Peki gençler bu 2'yi bakın şöyle karşıya çarpım olarak atarsam o zaman sin alfa çarpı kos alfa olayı ne olur? Bakın 7 bölü 18 olur. Demek ki bu ifademizin değeri de 7 bölü 18'miş diyoruz. Yine bakın benzer mantıkta bir soru. <clears throat> Bu sefer bir açının tanjantıyla kotanjantının farkını vermiş. Yani burada toplamını da verebilirdi. Yine burada bakın bunların karelerini alacağız gençler. Hani şuradan yazacak olursam bakın tanjant alfadan kotanjant alfanın farkının karesini alırsam yine ne olur? Birincinin karesi gelir. O da nedir? Tanjant kare alfadır. Artı ikincinin karesi, bu da nedir? Kotanjant kare alfadır. Sonra ne yapıyoruz? Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. Eksi 2 çarpı tanjant alfa çarpı kotanjant alfa. Şimdi bak buradaki bilgilerimizi getirip yerine yazacağız gençler. Bir açının tanjantı ile kotanjantının çarpımı 1'di. Bak burada bir sadeleştirme oldu. Şimdi zaten şunun değeri de 1'miş. Karesini aldım 1 oldu. Buradan bakıyorum şimdi tanjant kare alfa artı kotanjant kare alfa eksi 2 oldu. Bunu diğer tarafa alırsam bu ifadenin değeri ne oluyormuş? 3 oluyormuş diyoruz. Diğer bir örneğimiz. Bakın kos kare alfa ile sin kare alfanın farkını vermiş. En sade şeklini soruyor burada. Şimdi gençler burada şunu yapabiliriz. Şimdi bak aşağıda sinüs var. Ben yukarısını yine sinüse çevirebilirim. Nasıl çevireceğiz hocam? Hemen bakın şöyle yapıyorduk. Hemen şu aklınızda kalsın. Sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamı 1'di. Kos kare alfayı yalnız bırakırsam bak 1 eksi sin kare alfadır. Şimdi gençler burada şu da aklınızda kalabilir. Birden hangisini çıkarırsam diğerini verir. Yani bu şekilde aklınızda kalabilir. Peki ben buradan kos kare alfayı yerine getirip 1 eksi sin kare alfa yazarsam üst taraf 1 eksi 2 tane sin kare alfa olur mu? Olur. Bölü. Şimdi alt kısma bakıyorum. Alt kısmında da bir 4 var, 8 var bak. 4 parantezine aldığımı düşünün. 1 eksi 2 tane sin kare alfa olur mu? Olur.
Peki şunlar sadeleşti mi? Sadeleşti. O zaman cevabımız neymiş? 1 bölü 4'müş diyoruz.